Süleyman Kösmene. Günümüz araştırmacı yazarlarından Süleyman Kösmene'nin de Mehdiyet konusunda birçok makalesi bulunur. Okuyacağımız alıntı yazarın Fıkıh Günlüğü adı altında köşe yazılarını neşrettiği Yeni Asya Gazetesi'nin iki Ocak iki bin üç tarihli makalesinden alınmıştır. Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın gizliliği. Zonguldak'tan bayağı okuyucumuz Üstad Hazretleri Hazreti Mehdi Aleyhisselam için bazı yerlerde sonradan gelecek, biz ona zemin hazırlıyoruz diyor. Bu ne demektir? Zemin hazırlamakla ne denmek isteniyor? Hazreti Mehdi sonradan mı gelecektir? Alanya'dan Remzi Çetin. Risale-i Nur'u okuyanlar içinde Hazreti Mehdi'yi arayanlar var. Hazreti Mehdi Aleyhisselam gelmiş midir? Gelecek midir? Hazreti Mehdi'yi bulan ne yapmalıdır? İstanbul Pendik'ten Rumeysa Rumuzlu okuyucumuz. Bir akşam T V'de bir din bilimci ayetlerden anlıyorum ki Hazreti Mehdi Aleyhisselam iki bin beş yılında gelecek diyor. Bu ne demektir? Ne derece doğrudur? Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın zuhuru, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam'ın ahir zamanla ilgili verdiği gaybi haberlerden birisidir. bin dört yüz yıldan beri ümmet bu haberi gündeminde baş tacı olarak saklamış. Deccal'den ne derece Allah'a sığınmışsa Hazreti Mehdi'yi de o derece Cenab-ı Hakk'ın rahmetinden beklemiştir. Her asır bir nevi Mehdi'ye ihtiyaç göstermiş ve müceddit manasında bir nevi Mehdi'yi görmüş de olmasına rağmen bu son asırdaki Mehdi-i Azam ayrı bir hususiyet, sıfat, ünvan ve makamla beklenmiş ve adeta tüm ıslah ümitleri ona bağlanmıştır. Fakat Hazreti Mehdi Aleyhisselam ile ilgili haberler de diğer ahir zaman haberleri gibi kapalı, perdeli ve doğru tevil edilme gereği bulunan haberlerdendir. Nasıl Hazreti İsa Aleyhisselam geldiğinde onu herkes tanımayacak, sadece onun yakınları ve havvası iman nuru ile onu tanıyacak ise Hazreti Mehdi Aleyhisselam için de bu böyledir. Yani herkes Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ı açıktan tanımayacaktır. Bunun bilhassa ibadeti, imtihanın sırrını ve kulluğunu ilgilendiren önemli hikmetleri vardır. Nitekim bu bir peygamberlik olayı değildir ki açıktan bilinsin. Mehdiyet makamı gizlilik dereceli bir makamdır. İmtihan sırrı bu makamın gizli kalmasını gerektirir. Bu makam sahibi peygamberler gibi kendisini açıktan ilan etmez. Bu makam için böyle bir zorunluluk ve ihtiyaç yoktur. Peygamberlik makamını inkar küfrü gerektirir. Bundan dolayı peygamberler La ilahe illallah kelimesinden sonra kendilerinin Allah'ın kulu ve elçisi olduğunu bir iman akidesi olarak formüle etmişler ve insanları bu imana çağırmışlardır. Bunun doğruluğunu teyit içinde gerektiği zaman Allah'ın yardımıyla mucize göstermişlerdir. Fakat Mehdiyet makamı Allah'a ve peygamberlere iman hakikatinin içerisinde ve temelde bu hakikati ispat için tarafı ilahice ihdas edilmiş bir ahir zaman aynasıdır. Yani iman için bir aynadır. Fakat imanın kendisi değildir. Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın Mehdi oluşuna iman etmek değil, ona tabi olmak ve sunduğu hakikatlere talip olmak söz konusudur.
Bu bakımdan Mehdi aleyhisselam peygamber gibi açıktan gelmeyecek, kendisinin Mehdi olduğunu ilan ve ifşa etmeyecektir.